Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da gördüğünüz gibi dostlar Next Google T V altmış beşinci serisi. Model numarası da şu arkadaşlar, G F S G sekiz, yani altmış beş G F S G sekiz Q L E D, e, Y serisi, Y ile başlıyor. E, Amazon'dan sipariş verdik arkadaşlar. Ürün kolay gelsin kargosuyla tarafımıza gönderildi. Ürünün henüz kutusunu açılmış değiliz. Yani daha doğrusu açmış değiliz. Ee, tabii ki servisi bekliyoruz. Servisle iletişime geçtik. Servis elbette ki dostlar e, kayıt taraflarına düşmediğini dile getirdi. Kaydı e, tabii kendilerine ilettim ama tekrardan müşteri hizmetleriyle irtibata geçtim. Orada kayıt açmak daha mantıklıymış aslında.